Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan kızlarımızı bozup tekrar giydireceğiz. Şimdi bunları bozalım. Evet arkadaşlar, kızlarımızı bozduk. Gördüğünüz gibi böyle oldular. Şimdi bunları giydirmeye başlayacağız. Hazırsanız hemen geçelim. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir üstten başlıyorum. Bu birazcık eski bir Lego setinden çıktığı için gördüğünüz gibi yüzü böyle birazcık kötü. Bir dakika netleştireyim. Birazcık net bozuluyor bazen. Böyle birazcık yüzü bozuk. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bundan başlayacağım. İlk önce altına bir pantolon seçeyim. Bence mavi olsun. Takayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pantolonu üstü uyudu bence. Kollarını da bundan aynı renk olan şundan yapacağım. Bunun eşini bulalım. İki tane var. Yok, bundan bir tane olduğu için rahat oluyor. Şimdi saç olarak da şunu seçeceğim. <laughs> Tamam. Birinci kızımız hazır. Bunu kenara koyalım. Şimdi ikinci kızımızı yapacağım. İkinci kızımız da bu olacak. Bunun altına beyaz mı giydirsem, mor giydireyim. Şimdi de kollarını seçelim. Kolları mavi olsun ya da mor olsun. İkinci kolunu da takayım. Şimdi de saçını seçeceğim. Saçı da bu şekilde olsun. Evet, bu kızımız da hazır. Şimdi bunu da kenara koyalım. Şimdi de diğer kızımıza geçelim. Bu kız da şöyle altına beyaz ya da bu da tulum gibi olsun. Ama koyu mor yapayım. Tulum gibi mi olsa? Yok, olmasın. Kolları da mavi olsun.
Diğer kolunu da takalım. Saçı da şu şekilde olacak. Bunu da koyduk. Şimdi de arkadaşlar diğer kızımızı seçelim. Bu tulum gibi olacak. Beyaz kol yok. Bunun kolları pembe olacak o yüzden. Açık pembe mi olsa? Açık pembe olsun. Tamam. Diğerini de alalım. Saçı da bu olsun. Bu da güzel oldu bence. Şimdi son iki kızımız kaldı. Bu olsun. Saçları değişik olacak sadece. Ha bir de üstleri. Bunun saçı bu olsun. Şimdi bunun eşini bulmalıyız. Bazıları uzun kısa oluyor veya azıcık şey oluyor. Farklı renk oluyor. Bu böyle oldu. Ve şimdi son kızımızı da yapalım. Birazcık hızlanayım. Aa, burasına bir şey bulaşmış. Ne bulaştığını bilmiyorum. Neyse. Sonra yıkarım ben buraya bunu. Şimdilik böyle olsun. Saçını da takalım. Evet, oldu. Şimdi arkadaşlar kızlarımızı teker teker bakacağız. Hadi bakalım. Kızlarımızı getirdim. Tam olarak 6 tane kızımız oldu. Birisi böyle. Birisi şöyle. Birisi böyle. Elim sığmadı. Diğer elimi kullanacağım. Birisi böyle. Birisi böyle ve diğeri de böyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.